Değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Ömer Matlı Süt Çiftliğimizdeyiz. Aslında ilk çekimde bahsettiğimiz küçük laboratuvarımızdayız. Küçük diyoruz ama burada birçok şeyi ölçümleyebiliyoruz. Bu prosedürü hangi aşamada kullanıyoruz?
Evet.
Bugün onu biraz konuşalım seninle istedik.
Evet, aslında biz bir mısırın silajının değerini tarlada fiziksel olarak bitkiye bakarak bir öngörü şeklinde anlatmıştık.
Hı hı.
Burada da silajın biçilmiş halden sonraki kısmıyla alakalı yaptığımız laboratuvar analizlerinden bahsedeceğiz.
Evet.
Bizdeki bu laboratuvar analizlerimiz her kamyon tek tek yapılıyor. Kantara gelen her mısır silajı numunesinden her kamyona ayrı ayrı numunemizi alıyoruz. Burada da kuru madde, nişasta değerlerini incelemek üzere N I R cihazımızda tayin etmek için buraya getiriyoruz. Silaj olmuş bir mısırı daha ince öğütmek için burada numunemizi iyice öğütüyoruz.
Hı hı.
Öğüttükten sonra ilgili hazneye belli bir miktar kadar koyup içerisine üzerine de bastırıyoruz ve burada cihazımız yaklaşık otuz kırk saniye içerisinde ilk okumasını yapıyor.
Hı hı.
Sonra ikinci okuma için bize komut veriyor. İkinci ve üçüncü okumalarla birlikte, yani üç defa okuduktan sonra ilgili kamyonun numunesinin kuru maddesine gösteriyor, proteinini gösteriyor, kül içeriğini gösteriyor, fiberini gösteriyor, nişastasını gösteriyor, N D F ve A D F değerlerini hakkında bize net bilgiler veriyor.
Hı hı.
N I R cihazları tabii görüntü okuma yöntemiyle kuruluyor. Artık teknolojinin gelişmesiyle birlikte yeni bir kütüphane oluşuyor. Bitkilerin kurutmadan önce de N I R cihazları bu konuda iddialı hale geldi. Bizim de
Artık okuyor. Önceki gibi kurut, tekrar ıslat, kurut, tekrar ıslat prosedürü ortadan kalkıyor.
evet kalkıyor. Bununla alakalı da biz kütüphanemizi yeniledik cihazımızdaki her numuneyi de sağlamasını yaparak yeni bir kütüphane inşa sürecinde Proyem laboratuvarlarımızla entegre bir şekilde çalışıyoruz.
Hı hı.
Buradaki baktığımız ürünlerden birer numuneyi de Karacabey'deki laboratuvarımıza göndererek orada da kimyasal analizle birbirine entegre ediyoruz. Bu sayede de daha doğru bir kütüphane oluşmuş oluyor.
Hı hı.
E, tabii onun yanında N I R cihazı çok pahalı bir cihaz. Detaylı analizleri proteine, külünün içeriğine kadar yapılıyor. Çok daha basit bu işin analizini nasıl yapılabilir diye anlatmak isterim. En basit yöntemle bir mikrodalga fırın ve hassas terazi olduğunda elinde elli gramlık bir numuneyi diyelim tarttı ve aldı. Bunun kurutulmuş, yani mikrodalga fırın içerisinde bütün nemini uçurduktan sonra ilgili dakikalarını not ederek belki bir beş dakika çevirecektir. elli gramdan otuza düşecek, daha sonra yirmiye düşecek veya daha aşağılara on altılara düşecek.
Evet.
Bir dakika, bir dakika ta ki hassas terazide gördüğü rakam aynı kalana kadar devam ettiklerinde bir bitkinin kuru maddesiyle ilgili doğru bir bilgi sahibi olmuş olacaktır. Yani bu en hızlı ve en ucuz bir şekilde kuru maddeyi bu şekilde yapabilirler.
Onun dışında belki doğruluğu, kalibrasyona ihtiyacı olan nem ölçme cihazları var. Hassas terazisi içinde olduğunu düşünelim ve yüz otuz derecelere kadar bir ısı veriyor. İçerisine koyduğumuz numuneyi de bir saat, bir buçuk saat sonrasında da içeriğin neminin miktarını bize söylüyor. Yani kuru maddesini söylüyor. Bu tarz cihazlarla da bir saat gibi, bir buçuk saat gibi sürelerde verileri alabilirler. Buradaki de zamanı azaltmak isterse çiftçi ve çiftlik sahiplerimiz inceltmelerini öneriyoruz. Blender'dan geçirdiğinde, çaplarını incelttiğinde hem daha homojen bir numune almış olacaklar hem de daha hızlı sonuç olmuş olacak. Yani beş gramda böyle bir on beş yirmi dakika içerisinde nem ölçme cihazıyla sonuca ulaşabilirler. Bu yöntemi de tercih edebilirler. Sonuç itibariyle her yolda kontrol etmelerini öneriyoruz. Tarlanın her köşesi farklı bir kuru madde içeriğine sahip.
Hı
Belki tarladan tarlaya çok değişken kuru maddeler bulunuyor. Dolayısıyla her kamyon için laboratuvarını çalıştırması gerekiyor mısır silajı alıcısı çiftliklerimiz.
hı. Peki veri diyoruz. Şimdi bir mısır silajının düzgün bir veri oluşturmasını istiyoruz. Yani verilerine bakıyoruz. O veriler nelerdir? Yani senin bu iyi silaj dediğin ortalamadaki işte nişasta değeri nedir? Kuru maddesi nedir?
Evet, biz, biz silajdan ne bekliyoruz? En kötü şartlarda otuz kuru madde olması lazım. Ne kadar kuru maddesi yüksek olursa otuz beş kuru maddelerde o kadar güzel. Ama tabii biz bunu kuru madde olarak vermiyoruz. Saman da bir kuru madde, kaba yemler de bir kuru madde.
Hı hı. Evet.
Biz mısır silajında nişasta değeriyle alakalı çok önemsiyoruz ve nişastadan dolayı hayvan beslemesinde kullanıyoruz. Mısır silajının nişasta değerlerinin en düşük yirmi beşlerde olması gerekiyor. yirmi beş otuz beş bandında bir mısır silajı iyi yapıyoruz diyebiliriz nişasta içeriği anlamında. Kül oranının düşük olması gerekiyor. Külünün yüksek olması dibinden biçildiği topraklı bir ürün anlamına geliyor. Burada bazı bağırsak hastalıkları ve mide durgunlukları yaratabiliyor. Silajın içerisindeki toprak yapısından dolayı klostridial aktiviteler sağlanabiliyor. Sağlıklı bir silajda külün de az olmasını bekliyoruz. Tarlada anlatmıştık, ince gövdeli olması gerekiyor bir bitkinin.
Evet.
İnce gövdeli olduğunda N D F'nin A D F değerlerinin daha düşük olduğu anlamı taşıyor. Daha düşük olur. Lignin yapılarının daha düşük olduğu, daha sindirilebilirliğin yüksek olduğu bir mısır silajı çok efektif bir silaj olacaktır.
Hı hı.
Tabii silajın bu kalite değerlerinin yüksek olmasıyla birlikte her ineğin ya da sürülerde iki üç litreye varan aynı miktarlarda süt miktarları yükselir. Yani çiftlikler iyi kaliteli tarlasında kuru maddesi yüksek, nişastası güzel bir mısır silajı elde ederse en az iki üç litre ortalamaları değişecektir.
Hı. Evet.
Burada numune getirirler.
Numuneleri de getirdim çünkü güneşte kalıyor.
Hı hı.
Orada kuru madde değişiyor.
Evet.
Numuneler artı dörtte saklanması gerekiyor.
Hı hı.
Bu kritik yer.
Numuneyi aldın. Ne kadar sonra hemen analize girmen gerekiyor?
Biz numuneyi aldıktan sonra çok hızlı bakılan bir cihaz, N I R cihazı.
Hı hı.
Hiç kamyonu bekletmeden bakabiliriz.
Hı hı.
Biraz mikrodalgayla bakanlarda yaklaşık bir numunenin alınması, tartım süreçleri falan on dakikayı bulabiliyor. yedi dakikalarda ortalama diyebiliriz. Ne kadar hızlı gelirse, yani kantarın olduğu alanda güneşi de gördüğünü bahsedersek ağzı kapalı poşetlerle gelmesi gerekiyor.
Evet.
Eğer beklemek zorundayız dersek de, bekletmek zorundaysak işlerimizin yoğunluğu sebebiyle muhakkak artı dörtte buzdolabı şartlarında beklemesi çok doğru olacaktır. Çünkü her beklediği süreç kuru maddenin yükselmesine yol açıyor. O da hatalı bir sonuca ulaştırabilir.
O zaman ben çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık.
Biz teşekkür ederiz.